Evet, bugün aşkımla sebzelerimizi diktik ve damlamalarımızı döşedik. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi domates çubuklarımız, bitki çubuklarımız da alüminyum. Onları da diktik. Evet, gördüğünüz gibi iple de yukarıya bağladık. Sıra sıra istediğimiz zaman vanaları kapatabilmek amacıyla her sıranın başına bir tane vana koyduk. Bahçemiz bugün bu şekilde. Aşkım da burada hepsini teker teker sabitlemeye çalışıyor. Hayatım, bir şeyler söyle canım.
Yoruldum.
Yorulduk. Evet. Yorucu ama
İyi oldu ama yoruldum.
çok zevkli bir iş. Evet, gördüğünüz gibi biraz da bu taraftan gösterelim. Evet, bunlar sabitlenmemiş durumu. Evet. Böyle zeytinimizin altında değerlendirdik. İnşallah güzel günlerde güzel şekilde sebzelerimizi yetiştirip yemeği nasip etsin Allah.
Civcivler, civcivler bayağı büyümüş.